Müşerref Muzaffer Samda İlköğretim Okulu her yıl geleneksel olarak kutladığı Öğretmenler Günü programını Zeynel İnegöl Köftesi'nde verdiği yemekle gerçekleştirdi.
Müşerref Muzaffer Samda İlköğretim Okulu'nun her yıl düzenlediği yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü programı bu yıl Zeynel İnegöl Köftecisi'nde kutlandı. Programda konuşan Müşerref Muzaffer Samda İlköğretim Okulu Müdürü Halit Açıkgöz, her yıl Öğretmenler Günü'nden bir gün önce verdikleri yemeği bu yıl Zeynel İnegöl Köftecisi'nde verdiklerini belirterek okulun elde ettiği başarılardan bahsetti.
Okulumuzun açıldığı günden bugüne kadar her yirmi dört Kasım'da öğretmenlerimizi, eşlerini bu şekilde mutlu bir ortamda ve Öğretmenler Günü'nü bizlerle ailece paylaşan saygıdeğer hacı amcamız, hacı teyzemiz ve kıymetli misafirler, hepiniz bu yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk ise Müşerref Muzaffer Samda İlköğretim Okulu'ndan mezun olan öğrencilerin Türkiye'nin çeşitli yerlerinde öğretmenlik görevi yaptığını söyledi.
Bu hafta yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü haftası. Bununla ilgili okullarımızda çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bunların bir tanesi de yirmi dört Kasımları İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak gerçekleştirilirken Müşerref Muzaffer Samda İlköğretim Okulu da her yirmi dört Kasım gecesinden bir gün önce de on beş yıldan beri alışılagelmiş olan bu geceyi yapıyoruz. Görülüyor ki işte Müşerref Muzaffer Samda ailesi bugün Zeynel Köfte'nin bir katına sığmadı. Alt katta da arkadaşlarımız var. Gerçekten on beş yılda büyük bir topluluk olduk.